Bu dersimizde Android işletim sistemi üzerinden Wi-Fi ağlarına nasıl bağlanırız konusuna değineceğiz. Öncelikle hemen üst bölümdeki hazır menüyü sürükleyip aşağı doğru açtığımızda en baştaki seçenek Wi-Fi ağını bağlı olduğunu görebiliyoruz. Bu seçenekten dokunduğunuzda Wi-Fi ağını kapatabilir veya açabilirsiniz. Eğer daha önce bağlandığınız bir Wi-Fi ağı yok ise size mevcut var olan seçenekleri sunacak ve gerekli bilgi varsa, istenen bilgi varsa da şifreyi isteyecek ve bağlanacak. Ama bunun için bu tip ağ yönetimini yapabilmek için ayarlar bölümüne gelmeniz yeterli olacaktır. Ayarlar bölümüne üst bölümden ulaşabiliyoruz. Ana ekrana tekrar dönüyorum. Home butonuna basarak, menü tuşuna basarak ulaşabiliyoruz. Veya hemen diğer ekrana geldiğimizde gördüğünüz gibi ayarlar butonunu da ekranda ikon olarak da kullanabiliyorum. Yani tamamen sizin kendi isteğinize göre farklı yerlerden ayarlar bölümüne ulaşmanız mümkün olacaktır. En üst seçenek olan kablosuz ve ağ grubu içerisinde Wi-Fi ağını görebiliyorsunuz. Bu tip durumlarda gördüğünüz gibi iki tane şu anda Wi-Fi ağını görebiliyorum ama bunlardan bir tanesi aralıkta olmadığını, yani şu anda sinyal olarak bu bölümden Ersin Modem bölümünden sinyal alamadığını gösteriyor. Daha önce bağlandığınız ağları burada listeler. İsterseniz bu bölüm içerisinden unut diyebilirsiniz. Kendisi bu ekranı açık tuttuğunuz andan itibaren otomatik olarak belirli aralıklarla tarama işlemini yapacaktır. Tarama işlemini siz yapmak için alt bölümde bulunan tara butonunu kullanarak da yapmanız mümkün olacaktır. Liste içerisinden istediğiniz bir ağı seçip üzerine dokunmanız yeterli olacaktır ve gördüğünüz gibi şu anda Ersin Modem'den de ufak ufak sinyal almaya başladı. Siz istediğiniz Wi-Fi ağına bağlanmak için bu bölümü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir kez bağlandıktan ve şifresini girdikten sonra artık üstteki menü içerisinden Wi-Fi ağını açmak otomatik olarak o daha önceki bağlandığı ağlar ise otomatik bağlanacaktır. Bu konuda mobil cihazlar Wi-Fi ağlarına hızlı bir şekilde bağlanıp işlem yapabiliyorlar. Yani bilgisayarlardaki gibi ki eskiden diyebilirim. Bilgisayarlarda şu andaki işletim sistemlerinde de sorun yok. Eskiden Wi-Fi ağlarına bağlanmak ayrı bir işkenceydi. Şimdi bu mobil cihazların gelişmesiyle birlikte bilgisayarlarda da aynı şekilde direkt Wi-Fi ağına bağlanmak konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.